Herkese merhabalar, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle 3 tane renkten oluşan, yapımı oldukça kolay ve güzel bir bebek battaniyesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Tabi sizler bu modeli dilerseniz bebek yeleklerinde, hırkalarında ya da birçok örgünüzde de değerlendirebilirsiniz. İp olarak 3 tane renk kullanacağım. Anti-peeling özelliğine sahip bebe yünleriyle rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz markaları da rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Tığ numaram ise 3 milim. Evet, hemen kolay örgü modelimizin anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve hemen model anlatımına zincir yapımıyla başlayalım. Her bebek battaniyesinde olduğu gibi zincirlerimizi çok sıkı yapmamaya gayret edelim ilk kurulum esnasında arkadaşlar. İstediğiniz uzunlukta başlayabilirsiniz zincirlerinizi. Örneğin 80 x 80, 90 x 90 ya da 100 x 100 ebatında zincir çekerek bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken, ben sayılarını belirteceğim fakat fazlaca zincir çekerek modelinize başlayın bence, metreyle ölçün. Daha sonra fazla gelen zincirlerinizi ikinci sıramızı kurduktan sonra kesebilirsiniz. İstediğiniz zincir uzunluğuna gelene kadar zincirlerinizi yapıp ben de yapıp geleyim arkadaşlar. Evet, ben ufak bir parça anlatacağım için benim için yeterli sayıda zincirimi hazırladım. Şimdi hemen başlayalım. Burada bir ikinci zincir yuvasına üstüne almadan bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanına ikinci sık iğnemi de yapıyorum. Bir yanına üçüncü sık iğnemi yapıyorum. İlk sıramız sık iğnelerden oluşmakta. Modelimizin püf noktası burada arkadaşlar. Buradaki sık iğne sayımızı 5'in katları eksi 1 şeklinde oluşturmamız gerekiyor. Örneğin 5 çarpı 5 25, eksi 1 24. Bu şekilde sık iğnelerinizi sayarak sona kadar ilerleyin. Yapmak istediğiniz uzunluğa göre sayınızı bu şekilde belirleyebilirsiniz. 5'in katları eksi 1. Sık iğne sayımız önemli.
Evet, bu şekilde sona kadar ben de yapıp sayılarımla tekrar geleyim arkadaşlar. Evet, ben sık iğnelerimi yaptım arkadaşlar. 5'in katları eksi 1 şeklinde. Ben 5 çarpı 6 yani 30 sık iğneden eksi 1 yaptım. Yani 29 sayısını elde ettim. 29 tane sık iğnemi oluşturdum. Sizler de bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Şimdi burada fazla zincirim kaldı. Onu da nasıl keseceğimizi de göstereyim. Zincir saymanıza gerek yoktu başlangıçta. 1, 2, 3 tane ilmek bırakıp kesiyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra bakın şuradan çektirdiğimde fazla olan zincirimiz hiç sorun yaratmayacak. Önemli olan buradaki sık iğne sayımız. Sonra bu ipi de keseceğiz ve kenar yapımında gözükmeyecektir. Dediğim gibi sık iğne sayımızı elde ettikten sonra fazla gelen kısmı da geriye doğru kestim. Şimdi üst sıraya geçelim. Burada 1, 2 tane zincir yapıp çeviriyorum. Ve hemen ilk baştaki yuvaya üstüne almadan sık iğnemi yapıyorum. Bu benim birinci sık iğnemdi. Şimdi devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. Bu sırada da sona kadar yine 29 tane sık iğnemi yapacağım. Sizler de burada sayarak başlangıç sayınızın aynısını yapıp sonda buluşalım arkadaşlar. Evet, burada da sona kadar geldim. 29 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bir diğer rengim olan koyu olan pembemi alıyorum. Ve şu şekilde ipimi buraya ilmeğin içinden geçirip 1, 2 tane zincir yapıyorum. Beyaz ipimi de çektirip buraya sabitledim. Şimdi ters çevirip hemen örgümüze başlayalım. Hemen bu ilk baştaki birinci sık iğneme 1, yanındakine 2. Burada 2 tane sık iğne olduktan sonra üstüne alıyorum. Bakın bu üçüncü olan şu kısma şöyle göstereceğim. Üçüncünün hizasına, yani şuradan batacağım.
Bunu uzattım. 1, 2 kere de çıktım. Şimdi arka kısmında olan ilmeği buraya yapmayacağım. Bir yanına, yani bir tane de arkada atlamış olacağım ki zaten buraya batmış oldum. Bunu atlayıp hemen yanındakine bir sık iğne. Yine üstüne aldım. Şimdi sıradaki ilmeğimin içinden geçtim. Şöyle bir daha yapalım. İki kere de çıktım. Şöyle yavaş yaparak ve tutarak göstermek istiyorum. Arada bir tane boş kaldı. Yine burada kendi arkasındakine değil, yanındakine sık iğne yapıyorum. Üstüne aldım. Yine hemen yanındakinin şöyle altından geçip üçüncü trabzanımı da yaptım. Bakın aralarda bir tane atladık ve 3 tane trabzan yaptık. Şimdi devam ediyorum. Yine bunun arkasındakini bırakıp yana geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi buradaki burgu işleminin aynısını buraya da yapacağız. Üstüne alıyorum ve hemen buradaki, bakın sıradaki ilmeğimi şöyle alttan geçiriyorum, tığımı çıkarttım. İki kere de arkasındakini boş bırakıp yanındakine bir tane sık iğne. Üstüne aldım. Yine sıradaki ilmeğime trabzanımı yaptım. Arkasındakini bıraktım. Yanına sık iğne. Üstüne aldım. Yine sıradaki ikili trabzanımı yaptım. Şuradan sayabilirsiniz. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne ilerledik. Burada da 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi devam ediyorum. Arkasındakini atlıyorum. Bir yana geçiyorum. 1 2 3 4 5. Yavaş ve göstererek yapıyorum arkadaşlar. İlk sıramızı düzgün yaparsam, anlatırsam inşallah rahatlıkla sizler de yaparsınız. Oldukça kolay. Şimdi burada sona geldim. Biliyorsunuz burayı atlıyorum. Hemen yanına bir sık iğne ve sona geldim. 2 sık iğne. Burada da 1 2 tane, başta da biliyorsunuz 1 2 taneydi. İlk sıramız bu şekilde olmalı. Verdiğim sayılarla yaptığınızda denk gelecektir umarım. Doğru şekilde anlatabilmişimdir. Evet, şimdi bir üste daha geçelim. Şurada ipimi tekrar çıktı. Bir daha yapacağım. Şimdi bir diğer sıraya geçeceğiz. Bunun için burada bir, iki tane zincir ve çeviriyorum. Hemen ilk baştaki kısma bir sık iğne. 1 2 3. Her boşluğa sık iğne yapıyoruz. Bu sıramızda sona kadar sık iğne ile ilerleyelim. 29 tane sayısına ben yine ulaşacağım arkadaşlar. Evet, sona kadar geldim. Burada da 29.'yu da beraber yapalım sık iğnemizi. Şöyle sona batıyorum arkadaşlar burada. Burada da ipimi yukarı çıkartacağım aşağıda kalmaması için. Şöyle burada artık bitirdim. Ve üçüncü olan açık pembe olan rengime geçeceğim. 3 tane iple yürüteceğiz bu şekilde. Şimdi diğer rengimizi de şöyle birleştirelim buraya.
Hemen 1, 2 tane zincirimizi yapalım. Buradan da ipimizi çekip çevirelim. Ve şimdi diğer rengime de geçiyorum. İpimi de şöyle alayım. Hemen yine ilk başta yapmış olduğumuz sık iğnenin içerisine bir sık iğne. 1, ikincisine sık iğne, 2. Şimdi işimiz daha kolay. Kurulumu yaptıktan sonra yine üstüne alıyoruz. Şimdi sadece bu halkaların içerisinden şöyle göstermek istiyorum. Bu halkanın içinden geçirdim. İkili trabzan. Yine arkasındakini atlayıp yanına sık iğne. Burada üstüne alıyorum ve şimdi ikincinin içerisine battım. Şöyle alttan doladım. İkili trabzan. Yine arkasındakini bıraktım. Aradaki sık iğneme battım. Üstüne aldım ve üçüncü olan halkanın içinden şöyle trabzanın içinden alttan geçirdik tığımızı ve 3 tane trabzanımızı yaptık. Şöyle tutayım. Burada tekrar devam edeceğiz. Arkasındakine batmıyoruz. Yanındakine 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra üstüne alıyorum. Şimdi buna iki kere de çıktım. Arkadakini bıraktım. Araya sık iğne. Üstüne aldım. Şimdi bu aradakine batıyorum. İkili trabzan. Arkadakine atladım. Ara kısma sık iğne. Üstüne aldım. Bu kısma trabzanımı yaptım. Şimdi araları burayı da atlıyorum. 5 tane sık iğne ile ilerliyorum. 5 tane olduktan sonra şimdi üstüne alıp şu kısmı da yapıyorum. Burada bir atladım, sık iğne, üstüne aldım. Buraya ikinci trabzanımı, araya sık iğnemi yaptım. Üstüne aldım. Sona. En sonda da iki tane sık iğne ile yine sıramı tamamlıyorum.
Bir üst sıraya çıkarken iki tane zincir yapıp ters çevirelim ve hemen sık iğnemizle başlayalım. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde bu sıramızı da başa kadar sık iğne ile 29 sayısına ilerleyene kadar sayarak yapacağım arkadaşlar. Orada buluşalım. Sık iğnemle sona kadar ilerledim. Şimdi 29. yaparken de şuraya battım, ipimi çıkarttım. 2 tane ilmeğim varken iplerimi de her ikisini de şöyle tığımın üstüne atıyorum. Daha sonra ipimi çıkarttım ve bu iplerimi üst sıraya taşımış oldum. Buradan üst sıraya geçirdim. Yoksa çok altlarda kalabilir. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Beyaz, pembe, açık pembe. Şimdi tekrar beyaz. Burada iki tane zincirimi yaptım ve ters çeviriyorum. Yine ilk sık iğneme 1, 2 üstüne alıyorum. Aynı işlemi bir sırada burada yapıyorum. Aynı işlemleri yaptım. Arada burayı bıraktım. Yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane olduktan sonra üstüne alıyorum. Yine aynı şekilde. Bu sıramı da böyle bitireceğim. Burada sık iğnelerimizi yapalım. Burada da trabzanlarımızı yaparak sıra sonunda buluşalım. Evet, sıra sonuna kadar yaptım. Burada da burgularımı tamamladım. 2 tane sık iğnemi de yaptıktan sonra yine 2 zincir ve ters çeviriyorum. Hemen ilk sık iğnemin dibine bir tane sık iğne, yanına ikinci, Bu şekilde sık iğne ile yine ben 29 sayımı takip edip sona kadar sık iğne yaparak devam edeceğim. Sona kadar geldim. Sonda yine iplerimi üste yürüteceğim için son sık iğnemi yaparken bu iki ipimi de üstüne atıyorum. Hepsini geçirdikten sonra tığımdan ve burada ipimi artık koyu olana, koyu pembeye geçiriyorum. Şimdi 1, 2 tane zincir yapıyorum. Beyazı da çekiyorum ve çevirdim. Biliyorsunuz biz bu başlangıçlarda hep 2 tane sık iğne yapıyorduk. Şimdi buradaki burgularımızı bu araya kuracağız arkadaşlar. Yani buraya burgu yapacağız. O yüzden bu kısmı sık iğne ile ilerleyeceğiz. Hemen yapalım. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın burada yeni sıramızı oluşturacağız. Şimdi burgularımızı buraya yapacağız. Bu kısma, buraya değil. Burası 1, 2, 3 sırada bitti. Şimdi üstüne alıyorum ve hemen sıradaki, yani 7. 7 tane yaptıktan sonra 8. hemen şuradaki, bakın ilk şu arada 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnem var. İlkini alıyorum. Buraya ilk burgumu yaptım. Hemen arkasındakini boş bırakıp bir tane sık iğne. Yine üstüne aldım ve sıradaki kısma burgumu yaptım. Arkasındakini boş bıraktım. Yana sık iğne, üstüne aldım ve sonuncuya burgumu yaptım. Yani burada yaptığımız burguları bu sırada değil, burada bu kısma, şu araya yaptım. Şöyle. Başta 7 tane sık iğne, şimdi arada 5 tane sık iğne.
Bakın burayı atlıyorum. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. Üstüne aldım. Yine ilk kısma burgumu yaptım. Araya sık iğne. Bu deseni araya kuruyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, buymuş. Gösteriyorum ki görerek daha iyi anlatabilirim diye. Şimdi burada yine burayı bırakıyorum. Buradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi devam edelim. 1, 2 zincir ve tersini çevirdik. Yine sık iğne sıramız. Sona kadar sık iğne. Sona kadar yine sık iğnelerimi yaptım. Sona geldiğimde burada yine sonuncuya batarken iplerimi yukarı alıyorum. Kapattım. Şimdi pembe ipimle devam edeceğim. Burayı da gösterdikten sonra ben kamera arkasında bir miktar yapayım arkadaşlar. Eminim anlaşılmıştır. 7 tane oldu. Bakın hemen şöyle tutmak istiyorum. Şimdi buraya burgumuzu yapacağız. Üstüne aldım. Bir tane atlayıp araya ve diğerine burgu. Bu şekilde de devam edeceğiz. Daha sonra buraya bir üst sıraya geçtiğimizde buradaki burgu işlemini daha sonra buradan başlayacağız. Biliyorsunuz şurada iki tane bırakıp burada başlamıştık. Ben yapıp geleyim, bir miktar uzatayım. Hani o şekilde anlatayım. Görerek daha iyi anlatabilirim. Öyle buluşalım arkadaşlar.
Evet, ben bir miktar daha yaptım. Şöyle büyüttüm. Sizlere de göstermek istiyorum. Biliyorsunuz biz şu kısımda kalmıştık. Burada pembeyi yapmıştık. İkinci kısmı yapmıştık. Ben daha sonra bunu tamamladım ve beyaz sırasını da yaptıktan sonra burada beyaz burgu, bakın 1, 2, 3. Daha sonrasında şu ara kısmımız bitti. Yani ikinci katı yapmış olduk. Üçüncü kata geçerken burada başlangıçta 2 tane bırakıyordum. Burada da 2 sık iğne bırakarak yeni grubu buraya oluşturdum. Arada yine 5 tane burada burgularımı yaptım. Arada yine 5 tane burada burgularımı yaptım ve 2 ile bitirdim. Burada da 1, 2, 3 sırayı tamamladıktan sonra buraya 7 tane sık iğne yaptım. Yani şu kısmı tekrar ettim. Bir üst sıraya geçtiğimizde ise yine burada burgularımızı oluşturacağız. Bu şekilde modelimiz gitgide büyüyecek. Bunu dilediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Umarım faydalı güzel bir örgü eğitim videosu olmuştur. Sizler için adım adım anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir de bebek battaniye kenarı yapmak isterseniz videomun sonuna kart eklerim. Oradan kenar uygulamalarımdan da yapabilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Yine videomun Google Trend aramalarda ve YouTube Trend aramalarda üst sıralarda olması adına beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Şöyle arka kısmımızı da göstereyim. İp yürüttüğümüz için buraları daha sonra kenarda kaybederiz arkadaşlar. İyi günler, sağlıklı kalın, hoşça kalın.